Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video çekiyoruz. Uzun zamandır video gelmedi. En son Kral Vezir oynadık geldi kuzenimle. Onun kanalı açıklamadaydı. Ona abone olursanız sevinirim. Ee, ve e, böyle bir e, bir hafta iki hafta içerisinde yirmi otuz abone yaparsanız kuzenimle beraber yeni şarkı geliyor. Onu da e, desteklerinizle bekliyorum. Evet. Ee, bu arada videolarından izliyoruz. Hadi geçelim videomuza. Hop.
Biri benden bir şey çaldı, geri alacağım az kaldı.
<laughs>
Sana doğru.
Arkada B J'ye bak. Ay çok kötü.
Bu gece ölmek istedim. Pembe bir mezarlık olmak istedim. Karanlığı elimde.
Crow bana uçmayı öğretir misin? Tamam.
Ay!
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi.
Arkadaşlar abone olun, efsanevi çıkıyor.
Rap'i mi bitireceksin ah, beni mi bitireceksin ah, beni de bir denesen ah, ama bak ben acımam ah. Soluna bak hadi, bu da bir parodi, yalana dolana.
Primo bana yanındakinin gerçek dostun olduğunu kanıtla.
Şu anda cennetteyim, elimde avokado. Dert değil nere İstanbul.
Daha demin şeyden hiçbir şey anlamadım.
Bu konuda ya Coco Jumbo Lady değil. Bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Harmanım baba nerede çarşafım?
Güzel daha deminki.
Ben büyüdüğümde senin gibi mi olacağım? Çalışmayı hiç bırakmazsan bir gün böyle olacaksın. Çalışmazsan arkana bak.
Ben de <laughs> bir milyon kez şarj takıyorum telefonu. Eyyo. Eyyo.
Yapma ne olursun, bırak o yerimi doldur.
Bana ihtiyacın olursa sarıl onun ah beni unutursun.
Atara atar gidere gider Laz Reis'in kardeşleriyiz, dostluğumuz yeter. Lazlandınız.
Dağılmayan sisler yine var. Göz gözü görmez oldu, kim öldü kim sağ. Umudumu kay...
Lazerli Fan Club. Arkadaşlar bu arada e, Instagram'ı koyacağım. Orada Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Hatta videonun başına çıkmıştır.
Mithat yeni köpeğimi gördün mü aslanım? Köpek gel.
Abi bir isim koysaydın ya.
İsmi köpek Mithat, biraz yaratıcı bir isim koydum.
Pilava hangi yağdan koydun? Sana koydum. Tadı güzelmiş kanka. Bir daha ben de sana koyacağım.
Zaten ayda yılda bir kere geliyorsundur sen böyle haline. Maalesef damsız almıyorlar.
Dam dediğin İskambil'de olur kardeş. Bizde kadına kadın derler. Biz öyle senin gibi kadınları giriş kartı olarak kullanmayız.
Buradan Şevkat Yıldırımlara selamlar. Arkadaşlar fark ettiniz mi? Bu Nita ile Leon çok abartılıyor.
Güldüm, ağlattılar. Sevdim, aldattılar. Sarıldım, bıraktılar. Ama sağ olsunlar, hayat anlattılar.
Şey geliyor. Oha! Yemezsin de onu da Shelly. Oho, iki Frank'i topladılar anasını. Güzeldi bence bu.
Kırdıysam özür de dilemiyorum. Hoşunuza gitmeyen bir hareketim varsa söyleyin, tekrar yapayım.
Oo, ben bu birbirinin kostümünü çok seviyorum ya. Arkadaşlar böyle işte videolarında facecam'le mi durayım yoksa facecam'siz mi onu yazın. Oo, iki bin on yedi bayağı değişmiş.
Evet arkadaşlar, diğer bir TikTok videomuzdayız. Larry'nin bu da.
Çok çalışırsan ben de yapabilirim bence bunu. Güzel bir vücudu var. Övgüyü hak ediyor. Emeğin karşılığı bu olsa gerek. Harikulade. Silah çeksen ne yapabilir ya? Çakıyı çıkarsan ne yapabilir ya? Ne yapabilir?
Colt oradan atlıyor ya.
Çatır çatır İngiliz. What? What lan? What? Fuck lan? Fuck buraya.
Yerimde saydım da kalbim karıştırır aklım. Tenimde nemlik var elimde.
Bir gün herkes sevdiğine kavuşacak dediler. Başladık ölümü beklemeye.
Benim Piper'ın sev ya Piper ya Bibi. Bibi aynen Bibi Bibi Bibi.
Kısa değilim. Siz çok uzunsunuz.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsane.
Arkadaşlar abone olun, efsanevi çıkıyor. Yani bu arada aboneler paralı olacakmış.
Sağda solda diyormuşsun ki arkamdan ağladı.
Abone olursanız daha iyi olur.
Çok ayıp. Ben diyor muyum hiç? Peşimden havladı.
Oy! Güzeldi bence.
Beni konuşturabileceğini mi sandın?
Para.
Abi bak, malı Bayburt'tan alıyorlar. Bayburt'tan İstanbul'a getiriyorlar. İstanbul'dan her yere dağıtıyorlar. Bak ben sana isimlerini de yazacağım onu.
Bazı insanları sarımsaklasak da mı saklasak? Yoksa boğup da mı rahatlasak? He?
Oğlum niye oralardasınız?
Spike'a vuruyor.
Gizem R G. Aman hotmail nokta com. Sağa doğru la sağa la sağ. Aa! Geri zekalı mısınız oğlum?
Arkadaşımla Brawl Stars oynarken hesaplaşmaya girmek isteriz ve oyun bize der ki tek mi oynamak istersiniz çift mi ne yani iki kişiyiz tek oynamamızı mı bekliyor acaba?
Bence Mansur. Oğlum fotoğraflar Instagram'da olmuştur. Süper'in Instagram'da. Arkadaşlar acaba şu siyah ekrandan yüzüm gözüküyor mu ya? Neyse. Oha ama ya. Ben o zaman şimdi Dynamite'ın şeyini veren ölmüştüm yani. Oy yapma lan. Çek nereye?
Saniyeler sonra neler olacağını düşünmeden yıllar sonrasının hayalini kurduk.
Clash of Clans, Brawl Stars. Yani dört tane oyun var. Daha oyunu ben bilmiyorum. Bilenler arasında. Bir tane oyun var da geçen sene kaldırmıştı. Oynamayınca. Bir de oyun. Arkadaşlar bu bölümü neyse. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ee, böyle TikTok videolarının daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone olup like atarsanız, bu videoya artı beş like atarsanız bu videonun devamı gelecek. Bu arada Kral Vezir videosuna da artı beş like gel geldiği için e, bir gün arkadaşlarımla kendim atacağım o videoyu. E, böyle videoları e, neyse. Abone olun, like atın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bye bye.